Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Evet, bugün bu çıtırtı seslerini duyduğunuz puf puf kabarmış, içi kat kat lezzetli su böreğini hazırlayacağız. El açması yapmadan nasıl böyle güzel lezzetli bir su böreği hazırlanır? Hadi hep birlikte gelin görelim. Malzeme listesi ekranlarınıza geliyor. Lütfen fotoğrafını çekin, kaydedin ve mutlaka sevdiklerinizle paylaşın istiyorum. Bir kabımıza süt, yoğurt, yumurta, tuz ve yarım fincan zeytinyağını ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Öncelikle tarifimize sosumuzu yaparak başlamak istedim. Hazırladığımız sosu hemen bir kenara alıyoruz. Artık böreğimizi yapım aşamasına geçelim. Burada önemli aşama, lütfen bakın. E, kare bir tava kullanıyorum. Siz isterseniz yuvarlak bir e, tava da tercih edebilirsiniz ama önemli aşama şudur ki tavamızın tabanının bol bol tereyağlı olması gerekiyor. İlk kat yufkamı düz bir şekilde açtım. Gördüğünüz gibi kenarlardan yufkalarım sarkıyor. İkinci yufkamdayım. İkinci yufkamı ortadan ikiye böldüm. Bu katı, ikinci yufkamı sosa bol bol bulayarak kullanacağım. Diğer ikinci önemli aşama, bol bol bakın görüyorsunuz, sıkmayın ama bir top haline getirmeyin yufkanızı. Yoksa açmakta zorlanacaksınız. Güzelce bol bol sosa buladım ve sulu bir şekilde elimle bölerek parçalara ayırarak ilk kat yufkamın üzerine seriyorum. İkinci yufkamın e, ikinci yarısını da aynı şekilde sosa bulayarak kullanacağım. Bakın görüyorsunuz, bol bol soslu bir şekilde kullanıyoruz e, bu ara katlarımızı. Malum önümüz Ramazan, e, pratik tarifler gerçekten çok işimize yarayacak bu anlamda. Hemen sahurda hazırlayabilirsiniz. beş dakikada e, ocakta da pişirdik mi harika, hem doyurucu bir lezzet olacak hepimiz için. Hem de güzel bir şey, çok zaman harcamadan harika bir lezzete kavuşmuş olacağız. Ben tarifimiz için e, Antep peyniri rendeledim, Antep peyniri kullandım. Ekstra olarak biraz da beyaz peynir kullanacağım ama siz tamamen beyaz peynir ya da tamamen kaşar peyniri de rendeleyerek kullanabilirsiniz. Şöyle beyaz peynirin ağzıma gelmesi hani beni gerçekten etkiliyor, güzel bir lezzet katıyor. Tamamen tercihinize kalmış. Ben e, eklemek istedim açıkçası.
Son üçüncü kat yufkam. Bunu da aynı şekilde ortadan ikiye böldüm. Yine bol sosa bulayarak peynirlerimin üzerine kapatacağım. Diğer yarısını da yine aynı şekilde bol sosluyorum. Bu aşamaları özellikle kesmek istemedim çünkü, e, önemli aşama hem tavanızın tabanının bol tereyağlı olması, ara katlarını kullandığımız yufkaların bol soslu, sulu sulu bir şekilde kullanıyor olmamız önemli. Kalan sosumuzu da hemen şöyle yufkalarımın üzerine dökeceğim. Bu sosu da kullanmak istiyorum. Yanlardan görüyorsunuz, e, dışarı çıkan ilk kat yufkamızın kenarlarını da üzerine kapatıyoruz. Buraya sos kullanmıyoruz. Olabildiğince düz bir şekilde kapatmaya çalışın. Orta harlı ateşte, yani çok harlı olmasın, orta harlı ile kısık arasında bir ateşte güzelce önlü arkalı pişireceğiz. Evet, bu çıtırtı sesleri gerçekten çok çok güzel. Bizim ailece çok sevdiğimiz bir, e, börek. Özellikle pazar kahvaltılarında sık sık yaptığım bir lezzettir. Çok da beğeni kazanıyor. Sizin de ilginizi çekeceğine eminim. Videomu evet buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Yandaki zil butonu evlerinize, mutfaklarınıza yepyeni pratik tariflerle konuk olmamı sağlayacaktır. Tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın. Lütfen bu kat kat böreği de sevdiklerinizle paylaşın. İyi günler diliyorum.